Siz tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Nurten Ataoğlu.
Olgunlardasınız şu anda.
Evet, bundan sonra abim oynayacak.
Futbolu seviyorsunuz diyebilir miyiz?
Sevmiyordum ama oğlum oynadığından beri seviyorum.
Evet, oğlunuz şu an yanınızda sanırım.
Evet.
Sizi şöyle biraz alalım. Siz tanıyalım.
Kemal Ataoğlu ben. Sakaryaspor'da oynuyorum. A2'de.
Futbolu seviyorsun oynadığına göre.
Bu aralar sevmiyorum pek ya. Soğuttular beni futboldan valla.
Neden?
Çok sıkıntılı durumlarım var. O yüzden.
İstersen bahsedebilirsin. Şöyle açabiliriz kameranın önünde.
Ee, şimdi bahsedersem Sakaryaspor kariyerim biter. O yüzden bir şey bahsetmek istemiyorum.
He. O zaman bir şey demiyorum ben burada.
Ben de bir şey demiyorum. Bayağıdır susuyoruz.
Kaç senedir oynuyorsunuz?
Ben doğdum. Doğduğumdan beri oynuyorum burada.
Peki hemen babaya geçelim o zaman. Merhabalar, siz tanıyalım.
Merhaba. Osman Ataoğlu ben.
Siz futbollarınız nasıl?
E, Ben e, iyi bir seyirciyim. E, oynamadım hiç. E, oğlum e, futbol oynuyor. E, kayınbiraderlerim futbolcu. Eşimin aile tarafı hep futbolcu da ben de iyi bir seyirciyim ama.
Hı. Biz de destekleriz diyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Oynamazsak destek veririz.
Tabii.
Peki nasıl oynuyor eşinizin tarafı futbolu? İyiler mi sahada olgunlarda nasıllar?
E, tabii az sonra e, Türk Temizlik takımında 7 numara Çetin Karabulut oynayacak zaten. E, yıllardan beri olgunların da e, kaliteli oyuncularından bir tanesi. E, Sakarya Amatör Ligi'nde de uzun süre top oynadı.
Hı hı.
Ama tabii bu iş şans işi, işi biliyorsunuz. E, kimileri olur futbolcu, kimileri de böyle işte amatörden döner. Ama e, Çetin iyi bir futbolcuydu. E, şimdi de olgunlara renk katıyor yani kaç seneden beri.
Hı. Bu arada Türk Temizlik demişken ben buradan bir hatırlatma yapayım. Türk Temizlik bize özel forma yaptırdı, getirdi. Buradan onlara ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
E,
Hediyeleri için, bize verdikleri önem için. Peki başka futbolla ilgili neler söyleyebilirsiniz bize?
e, Olgunlar turnuvası ile ilgili söyleyeyim ben. E, işte 20 seneden beri ben Sakarya Emniyet Müdürlüğü'nde çalışıyorum. E, 20 seneden beri müdavimiyim.
Hı hı.
Zevk alarak izliyorum. Yani sadece e, tanıdıklarımın maçlarına gelmiyorum. Ben buradaki bütün maçları izliyorum. Fırsat buldukça. E, seviyorum maç seyretmeyi. E, Kendim çok yetenekli değilim bu konuda ama seyretme konusunda çok yetenekli olduğumu düşünüyorum yani.
Peki o zaman teşekkür ediyoruz sizlere. İyi seyirler dilerim. Çünkü şimdi maçınız başlayacak.
Sağ olun. Bize Ben de teşekkür ederim.